Güneşin doğduğu yerdir aydınlıklar ülkesi. Orada vardır temiz yaşam ile iyiliklerin perisi. Hayatım boyunca aradım durdum güzellikleri, iyilikleri. Gönlüm tutkuludur, vazgeçilmeyen aydınlıklar delisi. Her gün doğan güneşle birlikte yeşerir ümitlerim. Çünkü orada canlanır, hayat bulur bütün isteklerim. Faziletin doruğunda olgunlaşan, meyve tutan biteklerim. Zira düşün özgürlüğüm vardır, gerçekleşmese de ümitlerim. Doğumla yüklendiğim beni kahreden hayat yükünü, iksir diyerek takdim edilen acıdan daha acı zehir küpünü, bir gün bir parmak, her gün bir parmak yiyerek değiştirdim onun tümünü. Benim için onlar sanki zehir değildi, bal peteğinin bütünü. Asla istemekle olmuyor güzellikler, aydınlıklar. Sihirbaz ister oynatmak için oyununu illaki karanlıklar. Su yüzüne çıkıverir aydınlıkla birlikte sahtekarlıklar. Defterim, kalemim, yazdıklarım beyazdır, okunmasa da yazılar. Güne bakan gibi aşığım aydınlıklar için güneşe, uzanırım ona doğru yakacağını bile bile beni ateşe. Mevlana misali kapılarak dönmek isterim cazibesinde, yanmadan olgunlaşmıyormuş insanlar kor gibi nar ateşe. Çok acılar, ıstıraplar çektim, sonunda ben de oldum. Oldum, oldum ama sonunda bana sorar iseniz ne oldum? Olgunluğun bana verdiği bir şey var mı? Onu bilmiyorum ama gerçek olan şu ki tamamen aydınlıkların adamı oldum. Saygılarımla.